Herkese merhaba. Bugünkü yeni konumuz düşük ve kürtajlarla ilgili olacak. Bu konuda sizlerle konuşmak istedim. Geçmişte yaşadığımız, isteyerek ya da istemeden yaşadığımız kürtajlar ya da düşüklerde bedenimizde büyük etkileri devam ediyor olabiliyor. Özellikle karın bölgesinde şişlik olarak mesela kendini gösterebilir. O düşük kürtajdan sonra verilemeyen kilolar olmuş olabilir ya da öfke mesela oluşmuş olabilir. Ruhumuzda bazı yaralar açmış olabilir ama biz bunların farkında olmadan hayata devam ediyor olabiliriz. Özellikle de şöyle bir şey oluyor. Beynimiz vücudumuzun kaybettiği bu bebeği özellikle hani isteyerek doğumun devam etmesini, gebeliğin devam etmesini istiyorsa anne ve kaybedilmişse kişiyi mutlu edebilmek için beynimiz karnımızda şişlikler oluşturabiliyor. O şişliği oluşturarak hani seni mutlu etmeye çalışıyor aslında. Hani gebelik devam ediyormuş gibi göstermeye çalışıyor. Bu gibi şeyler ya da psikolojik olarak biz bilinçaltımızda bir öfke oluşmuş olabilir bundan sonraki dönemde. Bizde bir sürü etkiler oluşturmuş olabiliyor. Aslında bütün kadınların bu şekilde bir travma temizliği yapması, bunun yasını sonlandırması, görünürde bir şey olmasa bile mutlaka fark etmediğimiz bazı yaşantımız içerisinde süregelen bazı şeylerin bir anda kesildiğini görebilirsiniz. Bunu genelde bütün kadınlara aslında tavsiye ederim. Çünkü bazen düşük olduğunu fark etmeden bile yeni bir menstruasyon dönemine geçerken vücut kendiliğinden bir düşük oluşturmuş olabiliyor. Biz aslında burada bir bebek kaybetmiş oluyoruz ve bizi bir ruh bize gelip oradan da tekrar ayrılmış olabiliyor. O ruh kalıntısı da bizim omurgamızda yaşamaya devam ediyor aslında. Biz o ruh kalıntısını da özgürleştirip kendi bedenimizi de sağlığına kavuşturmuş oluyoruz. Yani burada yaşanmış olan düşük, kürtaj gibi şeylerin bizde başarısızlık, suçluluk ya da öfke gibi işte farklı farklı şeyden yani şeyleri kalmış olabilir. Bunun için mutlaka bir kürtaj yas sonlandırma, düşük yas sonlandırma yapmakta fayda var. Bunu nasıl yapıyoruz? Şöyle düşünüyoruz. Gene fetüs olarak karnımızda bir bebek olduğunu hayal ederek şu anki halimizle bildiğimiz bir düşüğümüz varsa o zamanki yaşımızı göz önümüze alıyoruz ve gözlerimizi gene kapatıyorsunuz. Nasıl bir çalışma yaptığımızı ben şimdi size kısaca bir anlatmaya çalışacağım.
Gözlerinizi kapatın. Kaç yaşında olduğunuzu hayal edin. O anki o durumda, o şartlar içerisinde yaşadığınız olayları şöyle bir gözden geçirin. Neler var eşinizle aranız, etrafınızda akrabalarınızla ya da iş yerinizdeki sıkıntılarınız var mı? Neler hissediyorsunuz? Bunların hepsini bir gözden geçirin. Nasıl bir ruh hali içerisindesiniz? O zamanki yaşınıza doğru bir hayal ederek o zamana doğru gidin. Oradaki yaşınızda ve orada o bebeği istiyor musunuz? Neler yaşıyorsunuz? Yani kürtaj mı yaptırmayı düşünüyorsunuz ya da çok istediğiniz bir bebek ve onu istemeden kayıp mı ediyorsunuz? Yaşadığınız bütün olayları hikayeleştirin. Neler artı ve eksi olarak, hani eşinizin söylediği bir söz ya da etrafınızdaki insanların işte söyledikleri ya da işte kaybediyorsun dediği anda doktorun söylediği, hani o aklınızdan hiç çıkmayan şeyler vardır zaten mutlaka ki onları özellikle o zihninizden hiç sizi ayrılmayan bir yer vardır ya da o masada kendinizi görüyorsunuzdur orada. Yani ya da ilk işte düşüğü fark ettiğiniz anda hissettiğiniz o şok anı vardır. Oradaki o şok olduğunuz anı bir hatırlayın ve onun üzerinden giderek devam edin. İşte isteyerek yani bu bebeği istiyorsunuz diye düşünürsek, ben seni işte çok istiyorum yavrum, işte şu anda galiba seni kaybediyorum. Aman Allah'ım, hani o anda ne hissettiyseniz, resmen ben şu anda seni kaybediyorum, yıllardır bekliyordum seni ya da işte senin hayalini kuruyordum, işte şu zamanda doğmanı bekliyordum, babanla biz şöyle düşünmüştük, kardeşlerin şöyle seni istiyordu, ben şöyle şöyle duygular içerisindeydim. Buradaki her olay kişiye has olduğu için burayı ayrıntılarıyla mutlaka kendi kendinizi depreştirecek şekilde açığa çıkarın. En önemli şey kendinizin kendi duygularınızı bulup açığa çıkarması. Kendiniz mutlaka orada ne yaşadıysanız, işte etrafta mesela söylenen sözler olmuştur, bilmem işte şu kişi şöyle demiştir. Yani işte ben çok istemişimdir, işte baban çok istemiştir ya da düşüğe zorla, kürtaja zorlanılmıştır. Hani ben seni çok istemiştim ama baban hani bu şekilde senin işte doğmanı istemedi. Aslında biz şu anda hazır değildik, işte maddi olarak sıkıntılar içerisindeydik. Ben istemeden bunu yapmak zorunda kaldım falan filan. Buradaki duygunuzu kendi kendinize iyice burada bir 5-10 dakika kadar buradaki duygunuzu açığa çıkarın. Oradaki yaşadığınız her şeyi anlattıktan sonra kendinizi duygusallaştırın, ağlamaya çalışın. Oradaki hissettiğiniz bütün duyguları açığa çıkarın ve orada Sonra da tekrardan omurga boşaltımına geçin. Ben ne kadar bunu böyle istemiş olsam da senin işte bu şekilde kaybettim yavrum. Senin yaşamanı, doğmanı gerçekleştiremedim. Annelik görevimi yerine getiremedim. Başarısız hissettim. Kendimi değersiz hissettim. Bu gebeliği sürdüremediğim için kendimi çok suçlu hissettim. Keşke mesela yaptığım bir olay vardır ve ondan hep pişmanlık duymuşsundur. Keşke şu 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 olayı yapmasaydım. Belki o zaman seni kaybetmezdim. İçinizde var olan suçluluk varsa bunu mutlaka ortaya çıkarın. En çok pişmanlık, suçluluklar vardır çünkü içinizde sizi yaralayan en büyük şeylerden birisidir. Keşke şuraya gitmeseydim, keşke şu yolculuğu yapmasaydım, belki o zaman seni kaybetmeyecektim. Lütfen beni affet, seni işte bu şekilde daha iyi koruyamadığım için, seni dünyaya getiremediğim için, seni sağlıklı bir şekilde hamileliğimi geçirip de kucağıma alamadığım için lütfen beni affet. Seni çok seviyorum. Burada karnınızı tutun. Orada bir canlı varmış gibi hissetmeye çalışın. Gözleriniz tamamen kapalı ve karnınızın içinde onunla konuşun. Oradan işte orada bütünleştikten sonra da senin kaybınla hissettiğim başarısızlık, suçluluk, senin doğum, seni görememe, seni kaybetme duygularını, başka neler varsa çaresizlik gibi duyguları omurganızdan boşaltın. Başımdan, boynumdan, gözümden, kulağımdan, omzumdan, sırtımdan, kollarımdan, ellerimden, karnımdan, rahmimden, kalçamdan, dizlerimden, ayaklarımdan toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Bu akışa izin veriyorum. Ve bu omurga boşaltımını her zaman 3 kere yapıyoruz. Ondan sonra da senin yokluğunu kabul ediyorum. Senin sırtımda, omurgamda yaşayan ruh izlerini de başımdan, boynumdan, omurga bedenimden, tüm vücudumdan, ayaklarımdan toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Senin ruhumda, omurgamda yaşayan ruh kalıntılarını başımdan, boynumdan, omurgamdan, kalçamdan, dizlerimden, ayaklarımdan toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Onun ruh izlerini de omurganızdan bu şekilde 3 kere boşaltın. Aynı anda ikisini de yapın. Daha sonra onu bir fetüs olarak karnınızdan sapsarı bir ışık gibi karnınızdan çıkıp gökyüzüne doğru gittiğini hayal edin. Artık ben seni ve kendimi bu duygulardan özgürleştiriyorum. Ben bilmeden bu duygularla yıllardır yaşamışım. Seni kaybetmenin üzüntüsünü yıllarca sırtımda taşımışım. Artık ben bu duygulardan özgürleşmeyi seçiyorum. Seni ve kendimi özgürleştiriyorum. Seni ışığa doğru gönderirken seninle burada vedalaşıyorum.
Ben de ışığa geldiğim zaman orada tekrar buluşacağımız güne kadar seninle şimdilik ayrılıyorum. Orada bizim tekrar buluşacağımızı biliyorum. Senin orada kapıda beni bekleyeceğini, orada tekrar bir araya geleceğimizi ve sana sarılıp yeniden kavuşacağımız güne kadar şimdilik Allah'a ısmarladık diyorum. Seni ışığa gönderiyorum. Canım yavrum, seni çok seviyorum. İyi ki bana geldin, iyi ki benim yavrum oldun. Seni doğuramamış olsam da, seni kucağıma alamamış olsam da ben bu kendimde hissettiğim, yıllardır hissettiğim suçluluk duygusunu artık omurgamdan serbest bırakıyorum diyerek burada ayrılın, onun yukarıya doğru gittiğini hayal edin ve gülen yüzlerle size baktığını, size bir öfkesi olmadığını hissedin ve siz de oradan o öfkenizi arındırın. O vücudunuzdaki akışı yaparken de mutlaka vücudunuzda o karıncalanmayı, vücudunuzdan aşağı doğru bir akış olduğunu, o bacaklarınızdaki kaşıntı gibi hisleri mutlaka hissetmeye çalışarak yaparsanız sizin için daha da etkili olacaktır. İnanın bu duygulardan arınmak sizi çok ferahlatacak. Belki bilmediğiniz bir öfkeye sahipsiniz. Bunlardan da arınacaksınız. Kilolarınız gidecek. Belki vücudunuzda miyomlarınız oluştu. Neden? Beynimiz karnımızın içerisinde onun varlığını kapatmak için yeni oluşumlar meydana getirebiliyor. Bu duygular olmuş olabilir. Psikolojik, fizyolojik ne varsa büyük bir arınma yaşayacağınızdan eminim. Bunu yaşamış olan ya da yaşadığının farkında olmayan bütün kadınların yapmasını tavsiye ediyorum. 3 kere tekrar etmenizde fayda var. Bütün yasları birkaç gün arayla ya da arka arkaya 3 kere yaparsanız çok daha etkili olacaktır. Şifa olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.